Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte küme işleyeceğiz arkadaşlar. Aşağıdaki ifadelerden hangisi küme belirtmez demiş. Sınıfta basketbol kursuna giden öğrenciler. Hangisi belirtmez? Bu belirtir. Sayabiliriz. Evet. Haftanın C ile başlayan günleri. Evet. Asal rakamlar. Bakalım sınıftaki kısa boylu öğrenciler. Sınıftaki kısa boylu öğrenciler. <clears throat> Bazıları bana göre kısa ama bazıları sana göre uzun. Cevabımız Diyarbakır. Belirtmez. Can kurtaran bilgiyi de okuyalım. Ne demiş ki? Kişiden kişiye değişen belirsizlik gösteren aşağıdaki maddeler cümlede kullanılıyorsa ifade küme belirtmez. Bazı, kısa, uzun, kısa, uzun, çalışkan, tembel, zeki, birkaç, yaramaz gibi. Buna gelelim. Sınıfımızdaki zeki. Bak zaten burada da zeki var. Bu küme belirtmez. Bazı haftalar belirtmez. Sayma sayıları belirtir. Okuldaki uzun belirtmez. Bazı meyveler belirtmez. Kayseri'nin ilçeleri belirtir. Seninin birkaç. Buradan neydi? Birkaç. Belirtmez. Ülkemizdeki göller. Evet, sayabiliriz. Ne demiş? Liste yöntemiyle yazınız. 2, 4, 6, 8 elemanlarından oluşan A kümesi. Tamam. Hemen önce ne yapıyorum? Açıyorum listemi. Ne diyor? 2, 4, 6, 8, 8 neydi? 8, 10 kapatıyorum. Diğer sorumuza geçelim. Asal rakamlardan oluşan B kümesinin liste yöntemi ile yazınız. Asal rakamlardan oluşan ne demiş? Asal rakamlardan oluşan B kümesini liste yöntemi ile yazınız. Asal rakam. Tamam. Asal rakam liste yöntemi. B kümesi yazıyoruz. Şey yapıyoruz. Rakam neydi? 9'a kadardı. 2, 3, 5, 7. Kapatıyorum. Bu kadar.
Burada da A kümesi. 12 sayısının doğal sayı çarpanlarından oluşan C kümesi liste yöntemi ile yazınız. 12. Bir kere kaç dakika durun? 12 sayısının doğal sayı çarpanları yazınız. 12 neydi? Bir kere 1 kere 12. 2 kere 6. 3 kere 4. Başka da yok. Ne demiş? C kümesi. C yazıyorum. Eşitleri koyuyorum. Liste yöntemini açıyorum. Neymiş? 1, 2, 3, 4, 6, 12. Bitti. Bu kadar. <clears throat> Arkadaşlar, can kültürü bilgi varsak burada var ya, kaç tane var? 1, 2, 3. Bu evi 3 defa yazmayacağız. Bir defa tek yazacağız. Kural bu. Bak demiş ki kümede her eleman bir defa yazılır. Küme içindeki elemanlar yer değiştirilmesi kümeyi değiştirmez. Yer değiştirebiliriz ama her elemanı bir kere yazacağız. Mesela K'den iki tane var ya, bir tane. Bak şimdi size göstereceğim. D elemanı demiş. Pardon, D elemanı. D elemanı demiş. Soru işareti K yazdık. E yazdık. Sonra bak. Sonra L yazdık. E yazmama gerek yok. B yazdık. E yazmama gerek yok. K yazmama gerek yok. Ne çıktı böyle. Tamam mı arkadaşlar? Venn şeması. Ortak özellik de var. Tamamdır arkadaşlar, ben bir şey yapmadım. Evet. Venn şeması. İçine alıyorsun direkt. Direkt bir yuvarlak istediğin şekilde yap. Ne demiş burada? Haftanın günlerine oluşan A kümesi Venn şeması yöntemiyle gösteriniz. A kümesi yazıyorum. Şemamı çiziyorum. Haftanın günlerinden oluşan Venn şeması. Nedir? Pazartesi. Nedir? Salı. Nedir? Çarşamba.
Nedir? Perşembe. Nokta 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 nokta. Nedir? Cuma. Nedir? Cumartesi. Nedir? Pazar. Değil mi arkadaşlar? Diğer sorumuza geçelim. Demiş ki A, B, C, D, E yukarıdaki liste yöntemiyle verilen B kümesinin Venn şeması ile gösterilir. B'mi çiziyorum. Sana bir üçgenimi çizerim ben yani. Öyle siz üçgen kare çizebilirsiniz, fark etmez. Buraya ne yazıyorum? A, B, C, D, E. Tamam, gel sorumuza. 6 basamaklı 1 0 2 2 1 7 sayısının rakamlarından oluşan C kümesi Venn şeması ile gösterilir. Bakın burada ortak var, ortak. 1 1 0 2 1 7 arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Böyle altı basamaklı rakam. 1 0 2. Pardon ya, ben tekrardan 1 yazdım. Pardon, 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 çok özür diliyorum. Nerede buraya? 12'nin 50'den küçük sayma sayısı katlarından oluşturduğu D kümesi. Hemen D kümesiymiş. Karıştırıyorum ya. D. Durun. Düzgün bir şey çizeceğim. D. Tamam. Yazıyorum. 12, 24, 36 değil mi? Okey. Evet. 36'ya 24 eklesen 50, bir dakika, 12, 24, 6 artı 16, 2 daha 8, 48. Başka da yok. Ben sandım <clears throat> 14'tür. Evet. Ortak özellik yöntemi. A. Haftanın günleri. Abi size direkt söylüyorum mu? Cümleyle belirtilir. Ortak özellik cümleyle belirtilir.
B. Sana o kadar söylüyorum abi ya. Cümle ile belirtilir. Sadece haftanın günleri. Sen böyle yazmayacaksın pazartesi falan. Sana dese pazartesi, salı, çarşamba, perşembe, cuma. Buna dese bana liste yöntemiyle göster, sen bunları haftanın günleri olarak yazacaksın. Cümleyle bak mesela bu. Gel sorulara geçelim. Gel baba buraya gel gel. 11 ile 19 arasındaki çift sayılar. Zaten bu demiş zaten. Kümesini liste yöntemi. Bu liste yöntemi demiş. A kümesi yazıyorum. Açıyorum. 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18. Parantezimi kapatıyorum. Burada neden böyle yaptım? Çünkü demiş liste yöntemi. Gel sorumuza geçelim. Gel baba buraya şimdi. Bak ne demiş? Vermiş bize. 15 sayısının doğal sayı bölenleri vermiş. Sana 15 değil mi? Dur. 1'e 15. 2 yok. 3'e 5. 5'e başka var mı? Yok. Sana bunları verse diyecek ki sana. Bunları verse diyecek ki mesela diyecek 1, 15, 3, 5, 15. 15'in katları olduğuna göre bana ortak özellik yöntemiyle göster der. Yöntemiyle göster. Abi bana hoca bana bunu sorar abi. Ortak özellik ne diyeceğiz? Biz de B'mizi yazacağız. Yapacağız bunu kardeşim. Ne diyeceğiz? 15'in katları diyeceğiz. Sonradan kapatacağız. Bu kadar. Gördün mü? Diyeceğiz ki 15'in katları olduğuna göre bana ortak özellik yöntemiyle göster. Ben de ne yazacağım? 15'in katları diyeceğim. Parantezimi kapatacağım. Şimdi bu soruya geçelim. 15'in sayının doğal bölümü Venn şeması. Venn şeması durumu bunu da şeyle gösterelim. B diyelim. Neymiş? 1, 15, 3, 5. Bu kadar. Diyelim geçen sorumuza. Unutmayın.
Bak unutursanız bak bu somon sizi yer ha. Bu levrek sizi yer ha. Aman aman. Ereni de yer. Şimdi geçtik bir diğer sorumuza arkadaşlar. Demiş ki yukarıdaki akvaryumda yaşayan balıkları ortak özellik yöntemiyle göster. Bak ortak özellik. Balıklar ortak özellik. Bak gördün mü? Ne? Hangi? Herhangi bir şey verelim. A diyelim. Ne demiş? Yukarıdaki akvaryumda ne yazacağız? Akvaryumdaki dur pardon. 4 balık. Kapatacaksın. Bu kadar. Geçelim bir diğer sorumuza. Yine bir fen şeması ile gelsin. D demiş. D kümesi. D kümesi ortak özellik yöntemiyle gösterilir. Nedir? 0, 2, 4, 6, 8. Bu nedir arkadaşlar? Çift sayılar. D kümesi yazıyorum. Açıyorum. Çift sayılar diyorum. Kapatıyorum. C. Pazartesi, perşembe, pazar kümesi ortak özellik. Bak ne dedim arkadaşlar? Böyle sorular gelecek. En çok böyle gelecek arkadaşlar. Haftanın ne diyeceğiz? Haftanın P ile başlayan günleri. Tamam. Geçelim bir diğer sorumuza. Yukarıda yazan sayılar 6 ile kalansız bölünebilenlerin oluşturduğu küme aşağıdaki yeni nesil soru. Abi yeni nesil soru da bize işlemez ki. Durun size göstereyim. İşlemez baba, işlemez. Hadi gelsin bakalım. 6 ile kalansız. Hem 3'e hem 2'ye bu gitti bile. Bu bölüm tamam. 6 2 daha. 6 2 daha zaten 256'yı bulduk mu iki tanesini ederiz herhalde. 6 2 daha 8 8'e 5 ekle 13. Bölünür mü? Hayır. 256 olmayacak. Burada var, burada var. Gitti. Şimdi bakıyorum buradaki o şeyde 9 9 9 9 6. Bu mu? Bu hem 2'ye bölünür. 3'e bölünür mü bakalım. 9 9 27'ye 6 ekle.
7 6 daha 13'ün 3'ü. Elde var 1. 2 1 daha 3. 33 eder. Değil mi? 33. Bölünür mü? Evet. Cevabımız Diyarbakır. Diğer bir sorumuza geçelim. Dedim işlemez baba. Dedim. Geçmez bu sorular dedim. İnanmıyorlar ki. Ne yapalım? Gerek biz mi gösterelim? Olmuyor ya. Allah ya. Durun parlaklığını. Bir şey yapacağım. Heh, tamam. Şimdi gel baba bir diğer sorumuza gel. Gel sorular gel. Sorulardan korkmayacaksın. Ödevlerden korkmayacaksın. Onlar senden korkacak. Eğer sen onlardan korkarsan işin bitti da. Alıştırmalar 2. Hemen. Kümenin elemanı. Bir kümeyi oluşturan nesneler her birine küme elemanı denir. Tamam. Tanımdır. Bu da çok önemli bir şey değildir zaten. A elemanı B kümesine ait ise bu. Elemanı değilse bu. Bak bu. Görüyor musun? Bu S'ye de sonra geçeceğiz. Burada vermiş. Hadi başlayalım. Ne demiş? Yukarıda Venn şeması ile gösterilen K kümesine göre doğru yanlış. A kümesi A E'nin elemanıdır. Doğrudur. DK D K'nin elemanıdır. Doğru. M hayır yanlış bu, pardon. Çünkü bunlar iki arada verince olmuyor. Bu çarpı. M elemanıdır K'nin. M yanlış. N elemanı değildir K'nin. Doğru. Bak üstünde. Bu arada böyle E yapmayın ha. Böyle E yapmayın. Yok pardon bu değil. Böyle E yapmayın. Aman aman. Böyle E değil ha. Böyle yuvarlak. Ortasında bir çizgi böyle. Tamam mı? Böyle. Aman aman sorularda şimdi yanlış yaparsınız hoca puanınızı kırar. B elemanıdır K'nin. Doğru. DE elemanıdır K'nin. Doğru. BC elemanıdır K'nin. Yanlış. C elemanı değildir. Yanlış. Çünkü elemanıdır. Bakın. C K'nin elemanıdır. Yani neydi ya? Aittir. Elemanıdır. Diğer sorumuza geçelim arkadaşlar. Ne diyor? Bunlar veriliyor. Bak. Parantez üstüne parantez. Yuh. Bunun nesi? Tamam hadi geçelim. Buna göre aşağıdaki boşluklara bu veya bu sözleri getiriniz. A A'nın elemanı. 23 A'nın elemanı.
A2 yanlış. Elemanı değildir abiciğim. 2 A'nın elemanıdır. Doğru. C A'nın elemanıdır. Yanlış. C 4 elemanıdır. Evet. Şimdi geçiyoruz buraya. A eşittir. Parantez parantez üstüne parantez. Yuh deve çüş. Olduğuna göre bu artı bu kaçtır? Şimdi arkadaşlar gel baba soruya. Gel. Gel. Olduğuna göre senin kaç tane elemanı var? 1, 2, 3, 4. Yok pardon. 1, 2, 3, 4, 5 tane elemanı vardır. S parantez A kapat eşittir 5 tane, 5 tane elemanı vardır. 20'den küçük asal sayılar. 20'den küçük asal sayılar. Buna göre B kümesinin eleman sayısı sembolle gösteriniz. 20'den küçük ne var? 2. B yazıyorum. 2, 3, 5, 7, 11, 13, 15 yok. 10, 17, 19. 19. Demek ki neymiş bunlarmış. Kırıkkale kelimesi oluşturan B kümesinin elemanı. B kümesinin elemanı. O zaman S yazıyorum. B yazıyorum ilk önce. Eşittirimi koyuyorum. Sonra B yazıyorum. Açıyorum parantezimi. K. K'yi yazıyorum. I'yı yazıyorum. Geç şimdi. 1, 2, 3, 3, 4, 5, 6. 6 tane eleman var. Man vardır. Evet arkadaşlar. Ay, pardon. Göstereyim. Bunu da görmediniz siz herhalde. Demiş ki 20'den küçük asal sayılar dedik. Hemen böyle. Burası da böyle. Kırıkkale 6 tane elemanı var. Bugünlük bu kadardı arkadaşlar. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Bay bay.